Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle tanıtım videosu yapacağız. Arkadaşlar şimdi buraya bastığınızda, buraya bastığınızda ve buraya bastığınızda kanalınızın etkinleştir ve etkinleş oluyor. Bak mesela ben yaptım şimdi. Kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle oluyor. Eğer bunu istemiyorsanız ziyaretçiyi ben buraya koydum. Siz de buraya yaparak fragmanı değiştirebilirsiniz. Böyle mesela istediğiniz bir şeyi koyabilirsiniz. Ama anlamlı bir şey olması için yani bunu ben yani tercih etmem. Biri gelse böyle videolarınıza baksa az der çıkar. Yani bence ben bir kere yaptım onu. Sonra beğenmedim. Çıktım. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu da böyle bitirdik. Video gelmiyor, üzgünüm. O yüzden onu da tercihine bakacağız. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.